Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu yeni yaptığı parkların yanı sıra zamanla yıpranan parkları da revize ederek nitelikli haliyle tekrar halkın kullanımına sunmayı sürdürüyor. Son olarak Zeytinli Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Kemal Bağcı Parkı'nda başlatılan revize çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Rıdvan Fadıloğlu, parkta yürütülen çalışmaların kısa süre içerisinde tamamlanacağını ve yeniden daha nitelikli şekilde halkın hizmetine sunacaklarını söyledi. Başkan Fadıloğlu, parka yeni yürüyüş yolları yapacaklarını, fitness ve oyun grubu alanını da yenileyeceklerinin bilgisini verdi.
Bu bölgede de en azından çok büyük olmasa da bir yürüyüş parkuru yapılması noktasında. Tabii biz de hemşehrilerimize mevsim inşallah toparlansın bu işe gireriz demiştik. Ekip arkadaşlarımız şu anda başladılar buradaki kodlamalarla birlikte. Hem yan taraflarında yan parklanmayı sağlayacak şekilde, diğer tarafta gölgelikli alanda çocuklara yeni oyun grubu tesis edecek şekilde ağırlıklı olarak da burada yayılıcı bitkilerle ve gölgeli ağaçlarla yeşilliği sağlayacak şekilde rahat bir park oluşturmak amacımız. Her zaman söylediğimiz gibi şehrin her noktasında eşit hizmet götürmek adına biz gayret gösteriyoruz. İnşallah buradaki yapılan yeni düzenleme ile birlikte çok nitelikli bir park burada hemşehrilerimizin hizmetine girmiş olacak. Ben tüm emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.